Ben Neşet Ertaş Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa iki dört iki beş iki altı iki yedi iki sekiz iki dokuz üç sıfır üç bir üç iki üç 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 dört Millî Kültürümüz Teması Ben Neşet Ertaş Metni Cevapları altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa yirmi dört Cevabı Hazırlık Soru Türküler duygularımızın tercümanıdır diyen biri sizce bu düşüncesinde haklı mıdır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: evet, bence haklıdır. Türküler genel olarak kim tarafından, ne zaman söylendiği bilinmemesine rağmen halkın içinden çıkmış ve ilk söyleyeni belli olmadığı için halkın ortak malı olmuştur. İnsanımızın yaşadığı ortak duygular olan aşk, ayrılık, gurbet, ölüm temalar en güzel ve en saf ifade şeklini türkülerimizde bulmuştur. Soru: çok sevdiğiniz bir türkü var mı? Varsa nedeniyle birlikte açıklayınız. Cevap: ben gurbet, ayrılık konusunu etkileyici biçimde işlediği için Kara Tren türküsünü çok seviyorum. Metni, yazım kurallarına ve noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Ben Neşet Ertaş, benim yaşam öykümü öğrenmek ister misin? Ben, Neşet Ertaş. Horasan göçeri bir Türkmen ozanıyım. Bozkır'ın tezenesi, Kutbu A B Dalan, Türkü Baba diye de anılırım. beş yüzden fazla beste yapmış bir besteciyim. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir İnçiçekdağ ilçesine bağlı Kırtıllar köyünde dünyaya geldim. Annem Böne Hanım, babam büyük saz ustası Muharrem Ertaş'tır. Türk milletinin sahip olduğu erdemleri, zengin kültürümüzü ve Türk halk müziğini babamdan öğrendi. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa yirmi beş Cevabı: bağlama çalmaya kaç yaşında başladığımı soranlara şu yanıtı vermeyi severim. Ben dünyaya geldiğimde sazı göbeğime koymuşlar. Kendimi bildim bileli Türkmen kültürü ve Türk halk müziğiyle iç içeydim. Babamın en büyük amacı gelecek kuşaklara bu hazineyi aktarmaktı. Ben de babamın yolundan yürümeye ve yaşamımı, milletimizi bir eyleyen türkülerimize adamaya karar vermiştim. Babam Muharrem Ertaş ile birlikte yöremizde saz çalıp türküler söylemeye başladım. Türkülerimiz artık bir tutkuya dönüşmüştü benim için. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa yirmi altı Cevabı: babamın öğrettikleriyle müzikte iyice olgunlaşmış ve artık kendi bestelerimi yapmaya başlamıştım. Yüreğimdekileri dizelerime döktüm, sazım sözüm hep doğruyu ve birliği söyledi. Neden Garip Garip Ötersin Bülbül adlı ilk plağımı çıkardım. Çok beğenilen bu plağımı diğer kaset, plak ve konserlerim takip etti. Yaşamım boyunca sevgiyi anlattım, sevgiyi söyledim. Yunus gibi, Hacı Bektaş gibi bu dünyaya gönüller yapmaya gelenlerdendim. Baktığımda hakkı gören, herkesi sevgiye, birliğe çağıran bir ozandım.
Şu garip halimden bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim güler yüzlüm ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yirmi yedi cevabı, alçak gönüllü olmayı, doğruyu eğriden ayırmayı açıkladı ozanca sözlerim. Dinle sana bir sözüm var, ne kimseyi hor görme kardeş, kim nasıldır Allah bilir, kötüleyip yerme kardeş. Yorum dile, gönülden gönüle dalga dalga yayılmıştı. Birlik köprüsü olmuştu bestelerim. Milletimizin geçmiş ve geleceğini birleştiren türkülerimizi yaşatan, daha da zenginleştiren bir ustaydım artık. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yirmi sekiz cevabı. Türkülerim Anadolu'nun sesi, milletimin kültürünü, dünya görüşünü aktarma aracı olmuştu. İnsanımızın hayalleri, arzusu, özlemleri, hataya karşı tepkisi, sistemleriydi. Milletimizin duygularını, derdini, çilesini, aşkını türkülerimle anlatır, türkülerimle dile getirirdim. Müzikteki başarımın nedeni, türkülerimi herhangi bir sanat, ün, para, mevki makam kaygısı taşımadan yüreğimden geldiği gibi söylememdir. Yüreğimdekileri özgürce dizelerime döktüğüm için türkülerim etkileyiciydi. Tüm insanlığın gereksinimi olan değerler türkülerimizde saklıdır. Türk halk müziğinin tüm dünyaya tanıtılması gerektiğini düşünüyordum. Bu nedenle yurt dışında sayısız ters eğik çizgi ters eğik çizgi konserler verdim. Müziğimizi dünyaya tanıttım. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yirmi dokuz cevabı, milletimizin derdiyle dertlenen bir kişiydim. Milletimin çektiği çileler gönlümdeki bir yangındı sanki. Milletimin sorunlarını sazımla dile getirdim. Ozan, halkının vicdanıdır. Halkının çektiği sıkıntılara göz yumamaz. Sazımla, sözlerimle halkımın sesi oldum. En büyük hayalim, Türk milletinin ruhunu yansıtan Türk halk müziğini geleceğe aktaran biri olabilmekti. Bu hayalimi gerçekleştirdiğim için çok mutluyum. Her zaman içten biri oldum. Her zaman kendim oldum. Başkalarına benzemeye çalışmadım. Kendimi müziğime olduğum gibi yansıttım. Özümü ve hissettiklerimi saza, söze döktüm. Kendi tarzımı ve farkımı oluşturdum. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa otuz cevabı, tüm Türk dünyasında sevilen, sayılan bir halk ozanı olmak ne güzel. Uluslararası bir kuruluş olan UNESCO, UNESCO, beni Abdallık Geleneği dalında iki bin on yılında Yaşayan İnsan Hazinesi olarak duyurmuştur. Milletimizi tüm dünyada temsil etmek benim için ne büyük mutluluk. Sevgili çocuklar, Türkçeyi yaşatmak ve bu zenginliği geleceğe aktarmak için türkülerimize sahip çıkmalıyız.
Türkülerimizi bilmeyen, yüce milletimizin tarihini, milli kimliğini, duygu ve düşüncelerini de bilemez. Halkını anlayamaz. Bir milleti var eden o milletin kültürel değerlerdir. Müzik ise bir kültürün en büyük gücüdür. Bu yüzden türkülerimizin yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması çok önemli. Türkülerimizi size emanet ediyorum. Sizlerin müziğimize sahip çıkacağına, türkülerimizi sevip yaşatacağına inanıyorum. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa otuz bir cevabı bir. Etkinlik. Soru, metinde anlamını bilmediğiniz sözcük ve sözcük grupları ile bunların tahmin ettiğiniz anlamlarını yazınız. Ardından bu sözcüklerin anlamlarını T D K Güncel Türkçe Sözlük'ten öğrenerek tablodaki ilgili yere yazınız. Cevap. Plak. Tahminim, müzik kaseti. Sözlük anlamı, sesleri kaydetmek ve kaydedilen sesleri yeniden pikap veya gramofonda dinlemek amacıyla hazırlanan plastik daire biçiminde yaprak. Yüce. Tahminim, büyük. Sözlük anlamı, nislik, nitelik, erdem ve B bakımlardan en üstün olan. Abdal. Tahminim, ermiş kişi. Sözlük anlamı, gezgin derviş. Yermek. Tahminim, birinin hatasını söylemek. Sözlük anlamı, birinin veya bir şeyin kusurlarını ortaya koymak. İşve. Tahminim, şımarıklık. Sözlük anlamı, cilve. İkinci etkinlik soru, metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cevap. Soru bir. Neşet Ertaş ne zaman, nerede dünyaya gelmiştir? Cevap, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesine bağlı Kırtıllar köyünde dünyaya gelmiştir. Soru iki. Muharrem Ertaş'ın en büyük amacı nedir? Cevap, türkülerimizi yaşatmak ve gelecek kuşaklara bu hazineyi aktarmaktı. Soru üç. Neşet Ertaş, müzikteki başarısını neye bağlamıştır? Cevap, müzikteki başarısının nedeni, türkülerini herhangi bir sanat, ün, para, mevki makam kaygısı taşımadan yüreğinden geldiği gibi söylemesidir. Soru dört. Türkülerimizin gelecek kuşaklara aktarılması neden önemlidir? Cevap, çünkü türkülerimizi gelecek kuşaklara aktardığımızda Türkçeyi de korumuş ve varlığını devam ettirmiş oluyoruz. Türkülerimizi bilmezsek yüce milletimizin tarihini, milli kimliğini, duygu ve düşüncelerini de bilemeyiz. Kültürümüz ve geleneklerimiz de türküler aracılığıyla gelecek kuşaklara ulaşır. Soru beş. Metinden öğrendiklerinizden hareketle, Neşet Ertaş'ı üç sözcükle anlatmanız istenseydi neler söylerdiniz? Cevap, Neşet Ertaş'ı halk, türkü, Anadolu sözcükleriyle anlatabilirim. Üçüncü etkinlik soru, aşağıdaki metinde bazı sözcükler koyu yazılmıştır.
Bu sözcüklerden hangileri sayı bakımından tek bir varlığı, hangileri birden çok varlığı karşılamaktadır? Belirleyerek ilgili kutuya yazınız. Türkülerimizi bilmeyen, yüce milletimizin tarihini, milli kimliğini, duygu ve düşüncelerini de bilemez. Halkını anlayamaz. Milletimizin zengin kültürü ve gelenekleri, türkülerimizle yaşar. Bir milleti var eden, o milletin kültürel değerleridir. Müzik ise bir kültürün en büyük gücüdür. Bu yüzden türkülerimizin yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması çok önemli. Cevap. I. Tek bir varlığı karşılayanlar, kimliğini, duygu, müzik. iki. Birden çok varlığı karşılayanlar, türkülerimizi, düşüncelerini, halkını, gelenekleri, milletin değerleridir. Kuşaklara, altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa otuz iki cevabı, isimlerin sonuna eklenerek onlara çokluk, sayı bakımından birden fazla olma anlamı katan eklere çoğul eki denir. Örnek: Yolcular limanda bekliyor. Defterler rengarenk ciltlenmiş. Yavru kedi ermiyavlıyor. Çocuklar balon aldı. Ler, ler, eki sözcüğe her zaman çoğul anlam katmaz. Farklı anlamlar da katabilir. Örnek: Amcamlar bize geldi. Aile. Türkler çalışkan insanlardır. Millet, topluluk. yetmiş yaşlarında bir adamdı. Yaklaşıklık. Dünyalar kadar işim var. Abartma. Mustafa Kemaller tükenmez. Benzerlik. Soru, aşağıdaki cümlelerde yer alan ler, ler çoğul ekinin cümleye kattığı anlamları karşılarına yazınız. Cevap. Bu millet Nis Kemaller, Nis Fatihler yetiştirmiştir. Gibi benzerleri. otuz yaşlarında ya vardı ya yoktu. Yaklaşıklık. Finlandiyalılar eğitim alanında çok ilerlemiş. Millet, topluluk. Bayramda teyzemler bize gelecek. Aile. Mutfakta dağlar kadar bulaşık birikmiş. Abartma. dört Etkinlik soru. Aşağıdaki cümlelerde bulunan her boşluğa verilen eklerden uygun olanı yazınız. E, A, U'den Y, I, T'den T. Cevap. Akşam salonu kardeşimle temizledik. Denize sakın çöp atmayın, hayvanlar zarar görüyor. Avludaki kediyi sütle besledim. Kolumdaki sepette bir sürü elma var. Ağabeyim bugün Ankara'dan dönecek. Sınıfta kimseyi bulamadım. Ayşe'yi bugün evinden aldık. Kenan bayramda Van'a gidecekmiş. Soru B. Boşluklara yazdığınız eklerin cümleye kattığı anlamları açıklayınız.
Cevap: Akşam salonu kardeşimle temizledik. Belirtme. Denize sakın çöp atmayın, hayvanlar zarar görüyor. Yönelme. Avludaki kediyi sütle besledim. Belirtme. Kolumdaki sepette bir sürü elma var. Bulunma. Ağabeyim bugün Ankara'dan dönecek. Ayrılma. Sınıfta kimseyi bulamadım. Bulunma. Ayşe'yi bugün evinden aldık. Ayrılma. Kenan bayramda Van'a gidecekmiş. Yönelme altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa otuz üç cevabı, isimlere eklenerek onlara belirtme, yönelme, bulunma ya da ayrılma anlamı kazandıran eklere hal eki, durum eki denir. Hal ekleri şunlardır. Yalın hal, ismin herhangi bir hal eki almamış durumu. Belirtme hal eki, bir i, u, ü. Yönelme hal eki, a, e. Bulunma hal eki, da, de, ta, te. Ayrılma hal eki, danıden, tanıten. Beşinci etkinlik Emine, Nazlı, Onur, Ali ve Öykü bağlama, davul ve keman kursuna gidecektir. Kimin hangi kursa gideceği ile ilgili bilgileri okuyunuz. Her öğrenci sadece bir kursa gidecektir. Onur ve Öykü aynı kursa gidecektir. Bağlama kursuna üç öğrenci gidecektir. Onur ve Ali farklı kurslara gidecektir. Davul kursuna sadece Nazlı gidecektir. Emine ve Nazlı farklı kurslara gidecektir. Öykü ne davul ne keman kursuna gidecektir. Soru, verilen bilgilere göre, aşağıdaki bilgilerden doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. Cevap, Emine, Onur ve Öykü bağlama kursuna, Nazlı davul kursuna, Ali keman kursuna gidecektir. Birinci doğru, Emine bağlama kursuna gidecektir. İkinci doğru, Ali keman kursuna gidecektir. Üçüncü yanlış, Öykü keman kursuna gidecektir. Dördüncü doğru, Emine ve Onur aynı kursa gidecektir. Beşinci yanlış, Ali bağlama kursuna gidecektir. Altıncı etkinlik soru, öğrendiğiniz türkü hikayesini sınıfta arkadaşlarınıza anlatınız. Cevap: Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar Malkara'ya ait olduğu rivayet edilen bu ayrılık türküsü, uzak bir köye gelin giden Zeynep'in ailesine duyduğu özlemi anlatır. Zeynep'in gelin gittiği köy, kendi köyüne üç gün uzaklıktadır. Yedi yıl boyunca ailesini görmeyen Zeynep'in hasreti gün geçtikçe büyür. Zeynep de özlemini dindirmek için kendi yazdığı bu türküyü evinin bahçesinde söyleyip durur. Bu haline kocasının kötü muameleleri de eklenen genç kadın hastalanır ve yataklara düşer. Halinin kötüleştiğini ve başka çaresi kalmadığını anlayan kocası karısının köyüne gider ve ailesini getirir. Zeynep'i yatağında kendinden geçmiş halde, bu türküyü söylerken gören annesi fenalık geçirir.
Zeynep'in hasreti dinse de hastalığı iyileşmez ve ruhunu teslim eder. Bu türkü halen kına gecelerinde en çok söylenen türkülerin başında gelmektedir. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı. Ben köyümü özlerim. Yedinci etkinlik soru, defterinize, milli kültürümüz ve müzik konulu bilgilendirici bir metin yazınız. Metninize uygun bir başlık bulunuz. Metninizi yazdıktan sonra gözden geçiriniz. Gerek görüyorsanız düzenleyiniz. Metninizi sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz. Cevap: Milli kültürümüz ve müzik bir toplumun kimliğini, tarihini ve değerlerini yansıtan en önemli unsurlardan biri müziktir. Türkiye'nin milli kültürü, farklı tarihsel süreçler ve coğrafi konumun etkisiyle zengin bir çeşitliliğe sahiptir. Bu kültürel zenginlik, müzikte de kendini gösterir ve toplumun geçmişten günümüze taşınan değerlerini, duygularını ve estetik anlayışını ifade eder. Müzik, bir milletin tarihi süreçte yaşadığı önemli olayları, kültürel değişimleri ve gelişimleri yansıtır. Halkımızın duyguları, düşünceleri, acıları, mutlulukları türkülerde, şarkılarda kendisine yer bulur. Bizim edebiyatımızda en başından beri müzikle iç içedir. İslamiyet öncesinde şiirler kopuz adı verilen müzik aleti eşliğinde bestelenerek söylenirdi. Halk edebiyatımızda da şiirler bağlama eşliğinde ezgiyle söylenirdi. Bu eserlerde geçen kültürel unsurlar, önemli olaylar ve kültüre ait unsurlar yüzyıllardır söylene söylene günümüze kadar ulaşmıştır. Bu nedenle sonuç olarak müziğin kültürün taşıyıcısı olduğu da söylenebilir. Gelecek derse hazırlık soru, sekizinci etkinlikte kullanmak üzere boya kalemleri ve A üç ebadında çizgisiz birkaç tane kağıt getiriniz. Cevap, okulda kullanmak üzere boya kalemleri ve A üç ebadında çizgisiz birkaç tane kağıt getirebilirsiniz. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Milli Kültürümüz Teması sayfa iki dört iki beş iki altı iki yedi iki sekiz iki dokuz üç sıfır üç bir üç iki üç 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 dört Ben Neşet Ertaş Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.